Merhabalar arkadaşlar, biliyorsunuz ben size soracaktım ama sormadım. Bunu aldım direkt. Bence bu çok iyi, bu sefer yine karakter yapıyoruz. İşte ben bunu almıştım. Çok iyi bu arada. Ben hep Chromie falan seviyorum. Bak bu da çok mükemmel. Bunu ben satın aldım. Hesapta 375 kaldı ya. Abi nasıl harcayabiliyorsun? Please Donate'a bağış yaptım. 50 Robux'umu bağışla kullandım. Herkese 2, 1, 3, 5 Robux bağışla bağışla bitiyor. Daha da başlamayacağım. Böyle çekiliş olacak. Yorumlara isminizi yazmanız yeterli olacak. Sonra ben size ekleyeceğim. Please Donate'a girin, kendinize bir tezgah açın. Tezgah atmayanlara şey yapamıyorum ve Robux açacağım. Çekilişi 2 kişi kazanacak. Hepsine 50'şer Robux atacağım. 50'şer ya da 5'er Robux atacağım. Çünkü yani neden olmasın? Hem fakirim. Neden olmasın yani? O buna bu kadar verenin yani birazcık garip olur.
Çok diye sıçacaksın valla.
Bir can sessiz olur musun?
Niye?
Video çekiyorum.
Aa, kendisi benim ablamdır.
Evet arkadaşlar, şu var ya hani bu da var. Bence bu ve bunun arasında fark yok. Sadece bu biraz daha güzel, şu askıları olmasa. Bu birazcık iyi ama bu da çok iyi. Yalan atamayız. Arkadaşlar ben güzel kıyafet alacağım. Orada Robux harcamaya kıyamıyorum. Beğendiğim bir saç var. Emo sanırım. Emo tarz biraz. Bunu alacağım da. Kawaii tenis. Aa evet. Doğru. Bekle. Kava. Nasıl yazıyor? İ. Cute. Cute. Allah yanlış yazıyoruz. Cute. He. Bu. Bu yani. Şimdi mantık bu. Kawaii bir karakter yapacağım sanırım. Arkadaşlar bu arada hayatımda hiç saç almadım. Çünkü fakirim. Yani neden olmasın? Fakir olamaz mıyım? Neden olmasın? Bayağı iyi Robux'lu olmak ya. Karakter neredesin? Gel buraya. Ya ben de bunun olmasından korkuyordum işte. Evet. Bir dakika, ben bu sorunu çözüp geliyorum. Çözdüm. Şimdi arkadaşlar bu sorunu çözdük. Pıt diye kaybolup çözdüm ben o sorunu. Bu ne? Kaç? 59 Robux mu vereceğiz ya? Yuh arkadaş yuh. Ben bir Recep İvedik kuramıyorum.
Allah'ım ya. Ben cute emo karışım bir şeyim, size söyleyeyim. Abi çok iyi şeyler var ya burada. Ama hepsi çok pahalı. Bird Suits Kawaii. Arkadaşlar herkes yapıyor. Neden olmasın yani? Yani neden olmasın? İkili bir şey oluyor böyle değişik bir şey. Klavyen ne kadar blink. O sırada ben. Abi ya ben nefret ediyorum böyle şeylerden. Klavyen nasıl blink? Allah'ım ya. Benim içim içime sığmıyor. O ne demek? O ne demek bacım? Blink'i tamam biliyoruz. Blackpink grubunda biliriz. Şarja bakalım, 16 çok kötü şu an durumu şarjı. Tamam bacım, anlıyoruz. Tamam bacım. Ama yani böyle şeyler de olmaz ki. Ben bir şey seçip geliyorum. Yoksa bu 1000 yıl sürecek dermişim. Önüme çıktı tabii. Beni de gördü tabii. Önüme çıkacaksın. Allah'ım arkadaşlar böyle konuşmaktan boğazım gidiyor. Bu arada ben kavgalara karışmayı çok severim. Şaka şaka. Neden seveyim yani? Neden seveyim de bu ne bacım? Git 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 bacım git. Videomu çekeceğiz, seninle mi uğraşacağız? Size demedim arkadaşlar. Şarj aletimle şarjımla kavga ediyoruz. Kesinlikle bunun bir açıklaması olmalı diyorsunuz ama hiçbir açıklaması da yok. Başlarım böyle şeyine. Kesinlikle o şey etmedim yani. Siz anladınız beni. Uf, çok sıkıldım. Evet arkadaşlar ben baktım baktım buldum. Diyeceksiniz ki Allah'ını seviyorsan buldum dese. Lütfen buldun de bana. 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 Sıkıldım videodan. Sıkılmayacaksın. 2 dakikaya geliyor. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Hala şunu hatırlayanınız oldu mu? Kamin nerede? Şu şeyi hatırlayanınız oldu mu? Arkadaşlar hatırlıyor musunuz? Eskiden değişik şeyler yapardık. Hani böyle kızlar oluyordu. Böyle yüzlerini yapıp değiştiriyordu. Bir şeyler yapıyorlardı. Şu kıyafetten giydiriyorlardı falan. O zamanları hatırlayan var mı ya?
Vallahi o zamanlar çok iyiydi var ya. Ben çok müp yani. Aradığım şey buldum. Bu. Güzel. Alayım mı? Aldım. İyi. Alayım, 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 alayım. Alayım. Satın alındı diyor. Benim ne günahım vardı bunu satın aldım. Bakayım satın alınmış mı? Üstünde çok iyi duruyor bence. Hem ben böyle tarz kazaklarda müp derim, müp derim, müp derim, müp derim. Evet, şu an üstümde özelleştir diyeceğim. Çünkü ben bu üstü bayağı beğendim. Uf, ayaklarım üşüdü. Klasik gömleklerde. Oğlum ne oluyor arka plana? Hacklendim mi? Arkadaşlar benim arkadaşımı Roblox banlamış sanırım. Kötü bir şey yazmadım chatten falan diyor. Ama ne yaptığını ben de bilmiyorum. Banlamış bir şekilde. Hesabını geri alamamış, silmiş. Başka bir hesap açmış. Bu duruma ben üzüldüm. Arkadaşlar harbi ben Emo ile şey karıştırmış bir şeyim. Arkadaşlar bunu bilirsiniz. Ben burada iki tane kıyafet satın aldım da. Ben atlet kaldım. Spider-Man'i almışım. Bir de ben Emo'yla Kitty tarzı bir şey yapmayı düşünüyorum. Evet, biraz da tasarruflu olmak gerekiyor çünkü yemin valla. Arkadaşlar bana babam Robux aldığında nasıl hissettim derseniz mükemmel. Robux yerinde aslında 400 Robux vardı. Bu yeri siliyorum çünkü burası bir Robux yeri değil. Asıl konuya gelirsek. Burada 400 Robux vardı. 40 oldu gibi duruyor. Burada 400 Robux vardı. Az önce karaladığım yerde şu şekilde 400 Robux vardı. Meydana gelmişti. Bayağı iyiydi. Ama ben 370 bıraktım. Saç da alacağım daha bu arada. Örgülü saç bu karaktere yakışır mı? Yazın. Robux mükemmel bir şey. Alın. Ben 400 Robux'u 350'ye aldım. Ama bence size Roblox'ta benim gibi şeyler alabilirsiniz. Anneniz izin vermedi mi? Babanız izin vermedi mi? Biriktirin paranızı. Bakın ne kadar mantıklı konuşacağım bir dakika. Biriktirin paranızı. Ben öyle yapacağım bu Robux bitince.
Biriktirin paranızı kendi. Zaten biriktiriyorum ben. Biriktirip babanıza verin. Baba sen bana kredi kartı şeyinden bilmem Robux alır mısın? Ben paramı biriktirdim. Senin kredi kartından gidecek ama ben sana parasını vereceğim diyeceksiniz. Görüşürüz. Çok uzun video olmasın. Karakter nasıl bu arada? Ben beğendim. Görüşürüz. Görüşürüz.